Basın emekçisi arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Türkiye İşçi Partisi'nin Bir Yol Var adıyla başlattığı Türkiye turunun Diyarbakır ayağı için buradayız. Neden böyle bir şey yapma gereği duyduk? Biliyorsunuz ki özellikle Türkiye İşçi Partisi'nin yeniden kuruluşundan itibaren örgütlenme süreciyle beraber var olduğumuz illerde, ilçelerde ve var olmaya çalıştığımız yerlerde siyasi çalışma yürütmeye uğraşıyoruz. Diyarbakır bu anlamda çok önemli gördüğümüz illerden bir tanesi. Hem daha önce Halkların Demokratik Partisi ile kurduğumuz ittifak açısından hem de Türkiye'de yükselmekte olduğunu düşündüğümüz toplumsal muhalefetin bizim açımızdan da örgütlenmesi açısından çok önemli bir durak. Burada esnaf ziyareti yapacağız. Kendi parti örgütümüzle, üyelerimizle buluşacağız. Daha sonra da bir halk buluşması gerçekleştireceğiz. Ve önümüzdeki iktidarın alaşağı olacağını hepimizin öngördüğü bu süreç içerisinde Türkiye'de sol sosyalist demokrat örgütlerin nasıl bir ittifak kurabileceği, bu mücadeleyi nasıl ortaklaştırabileceği, büyütebileceğine dair halkımızla fikir alışverişi yapacağız. Birçok ilde yaptığımız gibi. Esasen tanımı bu. Sizlerin soruları varsa onları almaktan mutluluk duyarım. Dilim döndüğünce de cevaplamaya çalışacağım. Tekrar hoş geldiniz. Buyurun.
İlk soruyu ben sorayım.
Buyurun.
Öncelikle hoş geldiniz. Ufak bir eleştiriyle başlayayım, sonra soruya geçeyim. Diyarbakır biliyorsunuz çok kozmopolitik bir kent. Çok önemli bir kent. Güneydoğu'nun içinde, Türkiye içinde çok önemli bir kent. Seyahat zamanınızın kısıtlı olması bizi üzdü aslında. Daha geniş bir zamanda Diyarbakır gibi ilçeleri de dahil olmak üzere böyle bir gezi düşünüyor musunuz? Yoksa sadece böyle geçip gidecek miyiz?
Yok, hayır. Elbette düşünüyoruz fakat bu dönem birincisi bütçe komisyon görüşmelerinin olduğu bir dönem. İkincisi fiili olarak vekil sayısıyla alakalı ciddi bir yoğunluğumuz var. Sadece 4 milletvekili arkadaşımız var. Bunlar da gidebildiğimiz yere gitmeye çalışıyorlar, çalışıyoruz. O yüzden şu aşamada yaptığımız turlarda gerçekten illere bir günden fazla zaman ayırmakta çok ciddi zorluk yaşıyoruz. Yani bu fiziksel bir engel esasen. Fakat bundan sonraki süreçte mutlaka sadece Diyarbakır'a değil, demin de söylediğim gibi önemsediğimiz, önemli bulduğumuz ve gidilmesi gereken birçok il ilçeye gitmek gibi bir planımız var.
Evet, teşekkür ederim.
Suriye'nin kuzeyine olası bir savaş söz konusu. Sizin bu konudaki görüşleriniz neler?
Ya AKP, MHP faşist bloğu yine savaş kozunu ortaya sürmeye çalışıyor. İç politikada ve dış politikada tamamen zayıflamanın geri dönüşümü yine Kürtler üzerinden bir tehdit olarak vuku bulmaya başladı.
Girer mi girmez mi bilinmez ama bunun iç politikada kaybettiğini düşündükleri ve hepimizin gördüğü oyu tekrar konsolide etmek ve en azından bir nebze iktidarı sürdürmek açısından kendisine bir umut yaratabilmek açısından bir tehdit olarak kullanacağı bu süreçte kesin. Yani buna benzer şeyleri 7 Haziran 2015 seçimlerinde de gördük. 1 Kasım 2015 seçimlerine giden süreçte ciddi bir yıkım, bir katliam oldu. Özellikle bölgede. Şimdi oturduğumuz yerin hemen dışında buranın tarihi dokusu yıkıldı, yok edildi. Burada bir toplumsal dizayn yapılmaya çalışıldı. Fakat aradaki bir fark şu, 2015'teki gücü ve kurumsal yapısıyla 2021 yılındaki yapısı arasında ciddi fark var. Yani AKP bunu bir tehditten öteye götürebilir mi? Şu an görünen o ki çok mümkün görünmüyor. Ama yine de bu kadar kurumsallaşmış ve bu faşizmi her alanda bir araç olarak kullanan böylesine bir siyasi partinin ne yapacağına dair her zaman tetikte olmakta yarar var.
Son zamanlarda Kürdistan kelimesi için de çok farklı. Yani Kürdistan diyen herkes gözaltına alınıyor ya da tutuklanıyor. Bu konuda Kürdistan kelimesini kullanmak artık yani gözaltı sebebi oluyor.
Anlayamadım başını.
Bu konudaki fikriniz neler?
Evet, bu bahsettiğiniz İYİ Parti'nin genel başkanının ziyareti sırasında Kürdistan diyen vatandaşın, yurttaşın tutuklanması. Sonuç itibariyle bu bölgenin bir gerçekliği var, tarihsel bir gerçeklik var. Sürekli aynı tartışma üzerinden bir kutuplaşma yaratılmaya çalışıldığı kesin. Ama buradaki her yurttaş Kürdistan demek istiyorsa Kürdistan deme hakkına sahip. Bunun tartışılacak bir tarafı yok.
Son bir soru daha. Yerel seçim öngörüyor mu? Yani erken seçim öngörüyor musunuz? Bu çalışmalar erken seçim çalışması olarak değerlendiriyor.
Ya bu çok ciddi bir tartışma. Bu matematiksel bir hesabın sonucu olur esasen. Çünkü AKP eğer talep ettiği ya da hayal ettiği şekilde seçim yasası değişikliğine gidecekse, muhalefetin, ana akım muhalefetin içinden bir siyasi partiyle anlaşıp anayasa değişikliği yapmaz ise bir yıldan önce seçime gidemez zaten. Anayasal hüküm olarak. <clears throat> Seçim yasasını değiştirmezse şu formülün kendisine yarar herhangi bir tarafı olmadığını hepimiz biliyoruz. Niyetinin 2023 Haziran'da yapılacak seçime kadar ya da en azından birkaç ay öncesine kadar bu iktidarı devam ettirmek olduğunun farkındayız ama hem ekonominin gidişatı hem sosyolojik gerilim AKP'nin MHP ile beraber bu iktidarı devam ettirmesini çok zorlu kılıyor. O açıdan bir erken seçim ihtimali masada var ama bunu nasıl formüle edeceklerine dair bence kendilerinin de kafası karışık. Örneğin muhalefet içerisinden bazı partilerin 2022 Nisan gibi bir beklentisi var ama ben bunu çok olası görmüyorum şu aşamada. Bunun bütçe görüşmelerinden sonra Ocak ayı gibi netleşeceğine dair birkaç nüve bekliyoruz hepimiz. Eğleniyorlar, sıkıntı yok.
Sayın Vekilim, bir de ittifak tartışmaları var. Siz herhangi bir ittifakta yer almayı düşünüyor musunuz?
Yani bu <clears throat> Halkların Demokratik Partisi'ndeki arkadaşların da ortaya koyduğu ve oradan başlayan bir tartışma. Cezaevinden Selahattin Başkan da buna dair önemin altını çizdi. Türkiye İşçi Partisi'nin olarak Genel Başkanımız da Erkan Baş da gittiği her yerde buna dikkat çekiyor. Sonuç itibariyle çok önemli tarihsel bir dönemden geçiyoruz ve demin de söylediğim gibi sol sosyalist örgütler açısından ya da demokratik kitle örgütleri açısından da birçok ana akım muhalefetin dışında kalan muhalif parti açısından da bence çok önemli konjonktürel bir süreç var ortada. Bütün Türkiye'deki siyaset yapısının sağ sol ayırmaksızın işçi sınıfı açısından emekten yana estiği, çoğu muhalefet partisinin buna dikkat çekmeden siyaset üretemediği, buradan üretmek zorunda kaldığı konjonktürel bir dönem bu. Eğer bu dönemi doğru kullanabilirse gerçekten Türkiye'de sol açısından çok ciddi bir ivme kazandırabilecek bir sürece de beraber girebileceğimizi düşünüyoruz. Şimdi bunun sonucunda da doğal olarak hepimizin dikkat çektiği bir konu var. Şu ana kadar yapılması hep hayal edilmiş ama yapılamamış bir ittifakın kurucusu olmalıyız hep beraber. Üçüncü ittifak tartışmaları buraya oturuyor. Bence buna dair çok umutlu bir süreçte yürüyor. Şu ana kadar herhangi bir itirazda bulunan ya da kendi ideolojisini veya kendi bagajını karşısındakine dayatmaya çalışan bir örgüt, bir siyasi parti olmadı. Genel olarak görüşmelerimiz çok olumlu geçiyor bizim de. Son zamanlarda zaten biliyorsunuz HDP bizi ziyaret etti. Biz başka başka siyasetleri ziyaret ettik. Önümüzdeki süreçte bence daha vücut bulacaktır bu fikir.
Teşekkür ederim.
Sayın Atay, önce sinema dizi oyunculuğu, sonra siyaset, sonra şarkı, türkü, konserler. Üçünü bir araya getirdiğimiz zaman Barış Atay en çok hangisinde daha başarılı buluyor kendisini?
Evet. Yani başarı tabii benim yorumlayabileceğim bir şey değil. İzleyenin ya da takip edenin yorumlayabileceği bir şey ama ben oyuncuyum.
Ya da şöyle değiştirelim. Oyuncusun.
Yani esasen ana disiplinim oyunculuk, okulunu okudum diye nitelendireceksek yönetmenlik, aynı zamanda sinema yönetmenliği. Ama müzik hep vardı. Kuzenimle hadi gelin beraber müzik yapalım dedik. Öyle grubu kurduk. Bence çok keyifli iş ama müzisyen misin dersen müzisyen değilim ben.
Peki siyasetle oyunculuğu yan yana koyduğumuz zaman hangisi Barış Atay'ı daha çok ortaya koyuyor?
Oyunculuk, oyunculuk.
Teşekkür ederim.
Yani çünkü siyaseti eğer milletvekilliği olarak tanımlıyorsanız ben ana akım siyasetin ya da parlamenter siyasetin hiçbir zaman benim bir karakterimin yapısı olduğunu söylemedim. Mücadele etmekle, politik olmakla milletvekili olmak arasında fark var. Milletvekili olmak sadece bu süreç içerisinde bir durak sayılabilir. Ne siyasi bir kariyer hesabım var, ne hayatıma milletvekili olarak devam etme niyetim var. Bence beni takip eden kimsenin de ya sürekli milletvekili olsun gibi bir talebi yoktur. Çünkü Bunu sadece mücadelenin bir mevzisi olarak görüyorum. Benden sonra birçok arkadaşım da aynı görevi başarıyla ifa edecektir. Ama hayatımı nasıl idame ettireceğim, nasıl devam ettireceğim soruysa oyunculuk, yönetmenliktir tabii.
Var mı bir projeniz?
Proje çok, zaman yok.
<laughs> Teşekkür ederim.
Bir de izin yok. <laughs>
<laughs> Ha, izin de yok. Yani milletvekili olduğunuz için mi?
Yok, hayır.
Yoksa ha, başka açıdan.
<laughs> Genel olarak izin yok.
Tamam, gel.
Bu mudur? Peki.
Başka soru.
Çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık. Hoş geldiniz tekrar.